Abdülhey, Memati hazırlanın gidiyor. Ben de geliyor mu Polat abi? Hayır Erhan, sen burada çay ocağında kalıyorsun. Ama Polat abi. Amasına mamasına sokarım Erhan. Çay ocağında kalıyorsun. Usta, yanımıza birkaç adam daha alaydık. Ne o Memati? Tıpan yemedi galiba. Usta, ayıp oluyor ama. Civ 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 civ. Memati sen sağdan, Abdülhey sen soldan, Cahit sen de arkadan kıvran yavrum. Tamam abi. İskender Bey, Polat Alemdarlar buraya doğru geliyormuş. Arabayı hazırlayalım mı? Ne arabası gerizekalı? Helikopteri çalıştırın. Şey İskender Bey, dün arkadaşlar helikopterinden biraz fazla gezmişler. Mazot bitmiş helikopterin. Polat Alemdar beni yakalasın. Ben sana o zaman sorurum Nazım'ım. Beş dakika önce daha gelseydik buradalarmış. Nereden anladın usta burada olduklarını? Çay bardakları sıcak. Şerefsizler çay içmiş burada. Gidiyoruz.